Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz, evime. Arkadaşlar oğlum bana bir süpürge aldı kablosuz. Çok memnun kaldık. Biraz kullanalım, ondan sonra da size çekim yapalım diye düşündük. Şimdi oğlum size makineyi biraz tanıtacak, elektrik süpürgesini. Gerçekten memnun kaldık. Hadi buyur sen Gürkan, anlat biraz.
Tamam. Herkese merhabalar. Şimdi biz LG'nin A9K Core modelini aldık.
Biraz yüksek konuş.
Şimdi böyle parça parça geliyor. Biz kutu açılışı yapmadık ama şöyle bir ana makinamız geliyor. Şunu yere koyuyorum. Ondan sonra bir tane sapımız geliyor şöyle. Şöyle bir tane başlığımız geliyor. Bu başlığın kendi içinde motoru var. Ve şöyle dönüyor içindeki. Tamam mı? Islak çekimlere çok uygun değil. Ama şöyle bir dezavantajı var. Bu bir statik elektriklenme yaparak tüyleri böyle kendi üstüne çekiyor. Bunları tekrardan içine çekmek zorundasınız işlem bittikten sonra.
O bizim halıdan kaynaklanıyor sanırım Gürkan.
Olabilir.
Bizim halıdan kaynaklanıyor arkadaşlar.
Aynen. Standı bu şekilde.
İnce tüylü olduğu için beyaz beyaz şey yapıyor.
Şöyle ayrı ayrı şu parça ayrı geliyor, şu parça ayrı geliyor, şu parça ayrı geliyor. Bunları sonra siz birleştiriyorsunuz. Birleştirirsiniz, çok kolay. Birbirine takıyorsunuz. Burada yedek bir bataryası var ve şarj ediyor aynı zamanda. İki batarya da aynı anda şarj olabiliyor. Birisi ana makineden, diğeri de standtan şarj olabiliyor şu şekilde. Şöyle. Sonra iki tane başlığımız geliyor bizim. Şöyle bir fırçalı. Bunu perdelere, duvarlara, kenarlara, köşelere yapabilirsiniz. Bu yapamadım ama şuraya bastırınca içine arkasına gidiyor, geliyor. Siz artık nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsiniz.
Bu da diğer parçamız. Bu da sert yüzeyler için, genelde arabalar için söylüyorlar. Bir tane daha bir fırça geliyor. Böyle yatakların üzerinde petlerin tüy şeyleri, hayvanların tüylerini almak için.
Kedi köpek tüyü için.
Aynen. Bir onu da göstereyim mi? Anne.
Var mı?
Nerede o? Kutunun içindeydi. Şimdi arkadaşlar gittim içeri baktım, parçayı bulamadım. Ama kutuyu buldum. Kutu şöyle şu boyutlarda geliyor. Bu boyutlarda alıyorsunuz, içinden çıkıyor. Şu makineyi tanıtayım ben size. Bu 220 watt gücünde iki tane pille geliyor. Bu pillerle yaklaşık turbo modda 10 dakika kadar evi süpürebiliyorsunuz. Normal modda da böyle bir 15-20 dakikayı buluyor. 120 metrekare ev için gayet ideal, süre yetiyor. Şunun şuradan bir tuşu var. Bu tuşla sıkıştırma yapabiliyorsunuz tozları ve hani devamlı bu hazneyi boşaltmanıza gerek kalmıyor.
Ben poşet götüreyim, boşalt görsünler.
Onu da boşaltırız. Onu sona doğru boşaltalım. Şöyle sıkıştırabiliyorsunuz. Bunun için de şuradan koyabildiğiniz bir filtre sistemi var. Şurada filtresi var, görüyorsunuz. Bu filtreler Yıkanabilen filtreler. Hem bu da güzel. Çünkü her seferinde para verip almıyorsunuz. Makineyi aldığınızda şu filtreden bir tane daha çıkıyor. Size yedek veriyorlar. Şunu kapatıyorum.
O yedeği ne zaman değiştireceğiz? Bozulunca mı?
Bozulunca yani bu yıkanı yıkanı sonuçta deforme olacak. O zaman kullanırsın.
Hı hı.
Şimdi yalnız bunlar ıslak yüzeylere çok elverişli değiller. Hani kuru oluyor. Şimdi şurada bir Wi-Fi modu var. Bir turbo modu var. Bir de açma kapama düğmesi var. Açtığımızda tuşu, pardon, tabii bataryayı takmadık.
Çalıştıralım istersen.
Tamam. Şimdi açtığınız zaman şöyle, bu en düşük ayarda şuradan döndüğünü görebilirsiniz. Bu kuru yüzeyler için güzel. Tozları falan alıyor en düşük ayarda. Şu turboya bir kere bastığınızda artırıyor. Wi-Fi'ye bastığınızda azaltıyor. Artı eksiden. Şu turboyu çalıştırmadan da gayet halılarda falan alabiliyorsunuz. Şöyle turboya basılı tutarsanız da en güçlü moda geliyor. Şöyle basın. Şimdi böyle. Şimdi
Başında söylemiştin ya şu beyaz hani pamucuklar. Onlar arkadaşlar bizim halıdan kaynaklanıyor. Diğer halılarda asla öyle bir şey olmuyor. Benim tüylü bir halım var. Burada göstereyim size de. Benim bu halım biraz eskidiği için kılları böyle kopuşuyor. Yani çorapla bile bassanız çorabınıza çıkıyor. Hani öyle bir şey yok makinenin. Halımdan kaynaklanan bir durum. Onu da belirteyim ben.
şu kenarları temizliyorum tekrardan.
Yani benim halımdan kaynaklanan bir şey o.
Evet.
Salon olduğu için halımı günlük alıyorum.
Şimdi gücünü sorarsanız arkadaşlar, biz geri kalan aletlere falan makinelere hiç bakmadık aslında. Philips olsun, Dyson olsun. Yani onlara gidip bakmadık. Bunu bizim bir arkadaşımız almıştı. Kendisi de memnundu. İki tane de batarya olunca gayet güzel. Bir tanesi bitince bir tanesini standa koyuyorsunuz. Diğerini alıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Çekimi de güzel. Sıkıştırmalı toz haznesi de var. Yani kullanıcı yorumlarında da çabuk bozulmadığı söyleniyor ama bilmiyorum, emin değilim. Şimdi size hani halıyı ne kadar kaldıracak, yani yerlere bir şey döküp de böyle yok bunu temizliyor, şunu temizliyor, onu yapmak istemiyorum. Çünkü sonuçta hepsi çekiyor bir şekilde ama hani gücünü göstermek istiyorum sadece size. Diğerlerinin gücünü bilmiyorum, sadece bununkini göstereceğim.
Ama genelde memnun kaldık. Çok pratik.
Bu, evet, bakın bu uzatılabilen bir şey böyle.
Hemen kıl.
Kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Eviniz dublekse merdivenlere şöyle indirip yapabilirsiniz. Böyle masaların altına girip şöyle şu kadarcık, yani şu yatay mesafelerden alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben hatta şurada.
Mesela şunu uzattım. Şunu şöyle yatırdım. Şöyle şu kadar sokabiliyorum içeriye. Geri getirebiliyorum mesela.
Evet, koltukların altına çok rahat giriyor.
Evet. Işığı da var. Şöyle çalışır halde göstereyim. Bunun içinde bir motoru var. O motor çalışıyor. Motor çalıştığı için alıyor. Bakın şimdi şuradan şöyle çıkartıyorum. Motorla teması kesildi. Durdu. Sonra ben ona geri takıyorum. Gene çalışmaya başladı. Şöyle götürdüğümde şöyle gayet güzel temizleyebiliyorsunuz. Şöyle turbo modu da aldığım zaman da sesi şöyle yani çok iyi çekiyor. Şöyle
Zaten düz yüzeyleri inanılmaz güzel topluyor. Çok memnun kaldık.
aynen şöyle tozları görebiliyorsunuz. Gördünüz işte halıdan dolayı bizim şeyler tutuyor.
Bizim halıdan kaynaklanıyor. Bakın şimdi halımızın ince ince tüyleri uçuşuyor herhalde, halıdan kaynaklanıyor.
Evet. Şöyle mutfağa götürdüğüm zaman şu anda hala turbo modda. Bakın şuradan tozları şöyle hani yakınlaştırayım nasıl? Evet, tozları görebiliyorsunuz. Siz de böyle yaparken tozları rahatça görebilirsiniz. Sonra şimdi şuradan halıyı kaldırma. Hani bazıları diyor ya halıyı kaldırıyor diye. Şöyle turbo modunu açıyorum. Şöyle yapışıyor yani, gelmiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Gayet güzel. Ben şimdi size bir tane daha tanıtım yapmıştık biz. Electrolux'un. Ondan hiç memnun kalmadık. Onu Amazon'a geri iade etmiştik. Ama bu güzel. Bundan memnunuz şimdi. Daha kutuyu açmadan da tanıtmak istemedik size. Birazcık kullandık. Kullandıktan sonra yorumlayalım dedik. Bunu biz para vererek aldık. Reklam falan değil. Hani kendimiz kullanıyoruz.
Kendi kullanmak için aldık, evet. Asla reklam olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Hani ihtiyacı olanlara tavsiye amaçlı video çekiyoruz.
Evet, şurada zaten
Yani sizin keyfiniz bilir. İster beğenin ister beğenmeyin ama memnun kaldık.
şuradan tozları temizleyebilirsiniz. Saçları temizleyebilirsiniz. Görüyorsunuz bakın burada filtrede tozlar birikmiş. Anne bir poşet getirebilir misin durdurup?
Tamam. Resini bir dakika.
Şimdi arkadaşlar filtresi muslukta yıkanıyor. Ben size göstermek için çıkardım. Bayağı da küçük tozlar birikmiş. Ben şimdi şunu bir dakika bir şuradan kısayım.
Şunu ustam da oturtturayım. Şunu aldım. Ya bunu şimdi size göstermek için yapıyorum ama bunu suyun altında direkt temizleyebilirsiniz.
Evet, su güzel temizliyor onu, evet. Bir kez temizledim ben.
Tamam, bu böyle bitti.
Ondan iki tane var değil mi?
Evet. Bunu her seferinde yani bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bakacaksınız, dolduysa suyun altında yıkayın, geçsin gitsin.
Güzel çekmiyorsa, dolmuşsa oraları temizlemek lazım.
Hı. Tamam. Şimdi ben bunu buradan çıkarıyorum. Aşağısını boşaltacağım. Şimdi şunu aldım. Arkadaşlar bu pratik. Şunu şuradan sıkıştırabilirsiniz.
Dur şöyle alayım, oradan da gözüksün.
Şöyle.
Hiç eliniz toza değmiyor.
Tamam. Aynen. Şimdi
Sola doğru, sağa doğru yamult eliniz.
şöyle yapıyorsunuz. Bitti. Şunu şöyle indiriyorsunuz. O temizlendi arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyorsunuz.
Zaten bu tarz süpürge kullananlar biliyordur.
Aynen, bitti gitti.
Evet, tertemiz oldu hiç.
Şöyle sıkıştırma güzel çünkü bayağı bir toz biriktiriyor içinde. Makinenin normal kendi garantisi 2 yıl ama bu motora, şu hazneye 10 yıl garanti veriyorlar. O ne kadar doğru?
Öyle mi? 10 yıl mı? Bak ben bilmiyordum.
Şurası 10 yıl. Geri kalanları 2 yıl diyorlar ama bilmiyorum.
Ha, 2 yıl. Zaten parçaları değişiyor. Alıp takıyorsunuz değil mi?
Evet. Tanıtımımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapıp ve takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz herkese.
Bu tarz videolarda gelecektir.
İnşallah.
Elektrikli eşyalar videosu da gelecektir.
Evet. Yani aldıkça paylaşmaya çalışıyoruz biz de.
Bunları da oğlum tanıtıyor. Hı hı.
Sonuçta biz profesyonel tanıtıcı değiliz. Hani aldığımızı tanıtıyoruz.
Evet.
Marka reklam da yapmadığımız için hani düzgün davranmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kötüyse kötü, iyiyse iyi, memnunsak memnunuz, değilsek değiliz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Herkese bir fikir olsun diye bir video yaptık. Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi yıllar.